Merhaba arkadaşlar. Hemen bir saniye videomuzu güncelleyelim. Niye halen gelmedi buraya? Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Canlı yayınlar. Tamam. Hemen canlı yayınımıza girelim bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar transfer haberleri var. Yoğun biraz yani gündemimiz. Özellikle Galatasaray'dan bahsedeceğim. Fenerbahçe'nin bir tane bitmiş transferi var. Beşiktaş'ı zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler varsa onlara söyleyeceğim. Merak etmeyin. Şu an sesten merak ediyorum nasıl geliyor diye. Hemen girelim. Lord Tiger 10. Tamam. Bir saniye. Bir saniye. Ses. Bir saniye. Ses. Deneme 1 2 3. Bir saniye. Ses. Deneme 1 2 3. Bir saniye. Tamam. Arkadaşlar yayın uzun olacak. Belki çok kısa olur, bilmiyorum. İlk olarak transfer haberine geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Batshuayi dün bitirdiler. Aynen dün Galatasaray Batshuayi aldı arkadaşlar. Oyuncu bu sefer cidden çok kaliteli, Galatasaray'da çok iyi olacak. Yani lokum gibi gelecek Galatasaray'ın yedek forvetine. Biliyorsunuz ki 1 Temmuz'da Fenerbahçe'nin ayrılacak. Fenerbahçe sözleşme uzatmayacak. Ve dün Galatasaray Batshuayi ile 3 yıllığına 3 milyon euro maaş, 3 milyon euro imza parasına anlaştı. Yani toplam 3 yılda Batshuayi 12 milyon euro kazanacak toplam kazancı. Oyuncuya bakarsanız ise bu sene Süper Lig'de 12 gol 1 asist, Konferans Ligi'nde 4 gol 1 asist, Türkiye Kupası'nda 6 gol, elemelerde 2 gol 1 asist. Arkadaşlar bunlar azımsanacak bir rakamlar değil, ben size şunu söyleyeyim. Oyuncu Galatasaray belki lokum gibi gelir, ben size diyeyim. Oyun kupa bakarsanız Premier Lig kupası bulunmakta. İngiltere kupası var, Türkiye kupası Fenerbahçe ile var. Türkiye Süper Kupası Beşiktaş ile var. 3 kez de gol kralı olmuş zaten oyuncu. Arkadaşlar Batshuayi aldı yani Galatasaray. Ve şöyle bir şey var. Galatasaray Zaha'nın da isteyeni doğrultusunda Wan-Bissaka ile çok ilgileniyor. Yani Van şey medya şeyler var. 10 milyon euroya bırakmaz United, 10 milyon euroya. Kim neresi 10 milyon euroya United bırakmaz oyuncuyu. Oyuncu toplam 30 maça çıkmış, 3 asisti bulunmakta.
Arkadaşlar Zaha eğer cidden bunu da getirirse Galatasaray çok büyük katkı sağlamış bulunmakta olacak. Zaha biliyorsunuz ki Crystal Palace'tan arkadaşlar yani getirmez işte 10 milyon euroya bırakmaz. Ben size açıkça söyleyeyim. Galatasaray teklifte bulunmuş mu bulunmamış tam emin değilim. O yüzden söylemeyeceğim. Bir sonraki yayında söylerim. Ama Galatasaray'ın istediği en iyi oyunculardan biri. Yani en iyi değil de en iyi sıralarda olan oyunculardan biri. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Galatasaray ilgilendiği bir oyuncu var. Yazdım hepiniz anladınız. Asensio ile ilgileniyor Galatasaray aynen. Galatasaray 8 milyon euro teklifte bulunmuş. Arkadaşlar Asensio gelse ben size göstereyim. 15 maç çıkmış. 1 gol 2 asist. Yani Galatasaray'a katkı sağlar ama formu düşük biraz. Hangisi gelmesi isteriz? Tabii ki Wan-Bissaka olsa lokum deriz de Wan-Bissaka gelemeyeceğine göre Lorenzo Asensio. Arkadaşlar biri 26 yaşında, Kasım'da 27 olacak. Diğeri yarın 24 yaşında olacak. Yani siz olsanız hangisi alırsınız ben size bilmem. Arkadaşlar bir de Fenerbahçe'nin bugün açıkladığı bir transfer var. Levent Mercan'la anlaştı arkadaşlar. Arkadaşlar piyasa değeri 3 milyon euro bugün Fenerbahçe açıkladı. Bonservis daha yazmamış ama ben size hemen bakayım Yağız Sabuncuoğlu yazmış mı? Yağız Sabuncuoğlu yazması lazım. Yağız Sabuncuoğlu daha yazmış aynen. 14 dakika önce yazmış. 3 milyon euro şeyle anlaşmaya varmış. Arkadaşlar olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama çok lokum gibi geldi çünkü niye? Yağız Sabuncuoğlu yazdı arkadaşlar. Borussia Dortmund Ferdi Kadıoğlu için resmi temas kurdu. Yani istese alır, alamaz diye bir şey yok. Onun için yerli kontenjanı için de biliyorsunuz ki 12 yabancı kural olacak. Yani çok iyi olacak bu Fenerbahçe için. Gelse müthiş. Yağız Sabuncuoğlu'nun bir haber daha var. Atalanta'ya gitmek istiyoruz Zaniolo. Ama size ben size şöyle bir şey diyeyim. Eğer Okan Buruk Amrabat'ı isterse Fiorentina transfer olur, ben size diyeyim. Yani her şey burada Okan Buruk'ta bitiyor. Eğer dese ben Amrabat'ı istiyorum. Bu Amrabat'ı ben size çıkarayım.
Sofyan Amrabat aynen bu. 22 milyon euro piyasa değeri var arkadaşlar. 21 maçta ne gol ne de asist katkısı üretilmiş. Arkadaşlar alır mı alamaz mı bilmiyorum. Gözleri kim ilgilenenler da var. Crystal Palace girmiş devreye. Arkadaşlar eğer Zaniolo transferinde Galatasaray yani Okan Buruk dese ki ben Amrabat istiyorum, Fiorentina ile Zaniolo takası gündemde. Büyük ihtimalle Fiorentina biraz daha ücret öder. 2-3 milyon euro daha ücret öder alır. 2-3 milyon dediğimde belki daha da fazla olabilir eğer Okan Buruk isterse. Yoksa da Atalanta'ya ya zorunlu satın alma opsiyonunu kiralama ya direkt satar. Yani ne Zaniolo Galatasaray istiyor. Galatasaray Zaniolo istese Zaniolo Galatasaray istemiyor. Bu bir gerçek. Artık istemiyor. Yani arkadaşlar ne olur ne olmaz onu ben bilmem. Zaniolo gidecek. Bu artık kalmayacak. TT şeyleri var. TT'nin talipleri var. TT gider mi gitmez mi onu bilmem. Okan Buruk istiyor TT'yi. Başka kim var takımdan? Nelson Sanchez ikisinden biri gidebilir. Abdülkerim'i beklemiyorum. Berkay Yılmaz'ı Galatasaray alacak büyük ihtimalle. İşte Berkay Yılmaz'ı göstereyim. Büyük ihtimalle Berkay Yılmaz Galatasaray'da olacak. 500 bin euro piyasa değeri var. Arkadaşlar siz bakmayın 500 bin euro piyasa değeri var. Buna hayvan gibi para biçiyorlar. Yani en az 2-3 milyon euroya alırsın. Çünkü formu cidden çok iyi. 1 gol 4 asist 13 maçta. Buna %21 ilk 11 öyle düşünün. Yani gelse çok iyi olur Galatasaray için. Köln'ün yedeği. Köln gittiği zaman da arkasında Berkay'ı bırakıyorsun ha. Şu Berkay istiyorlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Bay bay.